Ateist oldum diyene cevap: evet, aslında sen ateist olmamışsın, Hazreti Allah'a inanıyorsun, bu yazdığın mesajdan belli oluyor. PZ Allah'tan işaret beklemekle ona itimat etmediğini göstermiş oluyorsun. Bir de şöyle demiş oluyorsun, bana işaret göster ki sana inanayım, sana ibadet yapayım. Sanki Hazreti Allah senin inanmana, ona ibadet yapmana haşa muhtaçtır. Bu halinle ondan işaret beklemekle belki de Hazreti Allah'ı kendinden nefret ettiriyorsun, çünkü bilmeden Hazreti Allah'ı haşa kendine muhtaç addetmiş oluyorsun. O yüceler yücesi ki, onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur, biz yaratılmış kulların ona ihtiyaçları vardır. İşarete gelince, temiz bir kalp, halis niyet, her emrine riayet, hem Hazreti Allah'ın emirlerine hem Resulullah, S.A.V., Efendimizin emirlerine sıdkı sadakatle teslim olmanla beklediğin işareti alırsın. Kaç yaşındasın bilmiyorum. Ben 10 yaşında namaza başladım, Kur'an kursunu bitirmiş 5 vakit namazı kılıyordum. Çocuk aklımla bazen, kılıp duruyoruz Allah var diyorlar fakat nerede hiçbir işaret yok. Bu Allah var diyenler kendileri gerçekten Hazreti Allah'ın varlığına inanıyorlar mı diye şüpheye giriyordum. Böyle düşünmeme rağmen ibadetimi bırakmıyordum. Dini sohbetleri kaçırmıyordum. Böyle bir sohbette içkinin yasak konusu anlatılıyordu. Sohbet bitti, dağılırken elime küçük bir kitap verdiler. Kitaba göz gezdirirken içkinin yasak oluşunu açıklayan bir yazı okudum. Şöyle yazıyordu: vücudu sarhoş eden içkiler küllühün haramdır. Ben o zaman 16 veya 17 yaşındaydım ve kesin karar verdim, hayatım boyunca ağzıma içkinin hiç çeşidini koymayacağım. İşte tam o zamanda düğüne davet edildik. Düğünde içki serbest olmamasına rağmen düğün evinin maseninde içki sofrası kurulmuş, benim haberim yoktu. Rahmetli babam da düğün sahibinin baskısı ile o meclise katılmış, benim onu bulmam lazımdı. Bana orayı gösterdiler, ben de kapıya vurdum, içeriye girdim. Tam babama bir şey soracaktım ki beni yakaladılar, içki masasına oturttular. Hadi bakalım koca delikanlı oldun, iç bakalım dediler. Elime rakı bardağını verdiler, ben hayır deyip masaya koydum, onlar yine alıp elime verdiler. Baktılar olmuyor, babama söylesene içsin deyince rahmetli ben karışmam deyince yakamı bıraktılar. O gece köyde kaldık, sabah şehre döndük, eve geldim, kardeşim hayatımın müjdesini verdi. Anlatırken heyecandan zor konuşuyordu. Abi akşam rüyamda bizim eve padişah kılığında birisi geldi, benden su istedi, bardaklı elimi iki elinin arasına alarak. Suyu içti, içtikten sonra da ben kimim biliyor musun dedi ve, siz Lilahillallah Muhammeder Resulullah diyorsunuz ya, ben o Muhammed'im, abine selamımı söyle, ayrıca siz erkek çocuk bekliyorsunuz fakat Hazreti Allah size kız evlat verecek diyerek gitmiş. Kız evlat konusuna gelince, annem hamileydi, benden sonra 4 kız kardeş doğurmuştu. Bu hamileliğinde biz hepimiz erkek kardeş bekliyorduk. Ve kısa zaman sonra rahmetli annem bize bir kız kardeş daha doğurdu. 1958 yıllarından bahsediyorum, o zamanlarda doğacak bebeğin cinsiyetinin ne olacağı bilinmiyordu.
Nur Peygamberimiz Muhammed Mustafa, S.A.V., doğacak bebeğin cinsiyetini söylemekle rüyanın sahih olduğunu bildirmiş oldu. İşte 1959 yıllarındaki, askere gitmeme 2 yıl vardı, bana gelen Nur'un selamı imanıma iman kattı. Yani ilahi emirlere sadakat ile sabır ile yaşarsan, kalp misafirhaneni şeytandan boşalttığın zaman. Yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Kudsi hadisin sırrına erersin, işaretler gelmeye başlar. Sen sabırla ibadetlerine devam et fakat işaret bekleme, sen ona teslim ol, gözlerini haramdan, dilini yalandan, boğazını haram lokmalardan temiz tut, çokça tevbe, istiğfar ve zikir yap, en yakın zamanda Nur Peygamberimizden, S.A.V., den işaret gelir çünkü onun bedeni toprakta, ruhu ise sağlığında olduğu gibi aynen hayattadır, irşadına devam etmektedir. Hazreti Allah'ın izniyle ümmetine yardım etmektedir. Seltü selamla çok çok meşgul olmanı tavsiye ediyorum. Allahümme salli al seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve al Ali Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.